Ben Efe Önal. Esra Okyay ile birlikte 2020 yılından beri projelerinde dokümantasyon görevi olarak yer alıyorum. Bu projede de Birlikte projesinin dokümantasyon sürecini üstlendim. Benim için de ilginç bir süreç oluyor çünkü Şırnak tarafından gelen görüntüler ve benim kendi çektiğim görüntülerle birlikte farklı bir kurgu oluyor. Benim daha önce çalışma pratiğime uygun olmayan bir şeydi bu. Yani ne görüntü geleceğini bilmiyordum ve işte benim yaptığım kurguya uygun olacak mı olmayacak mı diye bilmiyordum. Şırnak tarafından gelen görüntüler, benim kendi çektiğim görüntülerle birlikte farklı bir kurgu ortaya çıkıyor şimdi. Projenin o mesafe kavramı kurgunun içerisinde de aslında görmeye başladığımız bir şey oluyor. Çünkü görüntüler farklılaşıyor, insanlar farklılaşıyor. Benim çektiğimden çok daha farklı bir durum ortaya çıkıyor. Kurgu sürecine baktığım zaman o Şırnak'la İzmir arasındaki 1600 kilometre kurgunun kendi içerisinde de ortaya çıkan bir kilometre mesafesi oldu. Araya online görüntüler giriyor, birlikte yapılan kolaj atölyeleri giriyor. Bu uzaklık benim kurgumu da çok farklılaştıran bir şey oldu ve o yüzden bu projede birlikte olmaktan çok keyifliyim çünkü benim için de çok yeni şeyler olmaya başladı.